Kardeşim şimdi araba mı sürsek ya? Bilmiyorum ki, gel sürelim. Tamam bir dakika. Tamam kardeşim gidelim bir dakikadan. Şey, şu, sen şurada dur kankası. Kardeşim tamam gidelim. O zaman bas gazı kardeşim. Tamam basıyorum. Oğlum şey çıkmıyor lan. Çalışmaz. Bir dakika dur kardeşim. Bir şey dedim. Lan! Kardeşim ne yapıyorsunuz? Allah! Lan! Camıma fırladınız. Lan ne yapıyorsun? Kardeşim in arabadan. Tamam. Kardeşim çıktık da. Abi iyi misin? Dur şu arabayı bir silelim biz. Eh. Abi iyi misin? Hı, bizim klonlarımız var. Şu arabayı da bir silelim. Sil arabayı sil. Onu siz nesiniz? Çocuklar siz arabayı kullanmayı nereden biliyorsunuz? Çarptınız bakın. Abi biz çocukluğumuzdan öğrendik. Evet abi. Sen niye yürüyemiyorsun çocuğum? Abi patladık yani, arabadan düştük ya. Ayağım kırıldı işte. Heh, dur bir dakika. İksiri atalım kendimize. Allah'ım. İksir attım kendime. Abi sen iyi misin? İyiyim iyiyim de. Neden siz de araba sürüyorsunuz? Bunun için. Kardeşim izle izle. Hop. Abi bunun için. Lan kardeşim bana da değdi. Kardeşim sana değdi de bizim hani bununla iyileşme özelliğimiz var. Şuna bak, adam kuru kafa oldu. Yürü lan. Allah. Adamı yok ettik yani sonuçta. Sonuçta.
Ama dur ya. Biz şimdi mahme- mahkemelik olacağız. Lan. Doğru. Mahkemeye gidelim. Ama biz niye gidiyoruz? Gelse gidelim gidelim. Öldürürüz. Hadi gel gidelim. Tamam kardeşim, biz de mahkemeye geldik de. Ne yapacağız lan? Kardeşim ne yapmış? Bu bu şey yapmış. Gizlice gidip adamı tuvalette izlemiş. Yaz. Melonistan'da böyle. beş yıllık hapishane. Kardeşim sadece izledim. Oğlum bak yürü git. Şu baltayı kafana geçirmeyeyim. Sadece izledim ya. Nasıl bir Melonistan şeyi var. Türkiye'de bile daha iyi. Ah tamam. Sıradaki. Bu ne yapmış? Bu da gitmiş gizlice adamı öldürmüş. Yaz. İlk hapishane. Bir ee, on dört yıllık. Oha! Soyum tükenir. Türkiye'de beş yıllık oluyor. Oğlum yürü git, senin kafana gerçekten şu baltayı geçirmeyeyim. Allah'ım bunu. Oğlum sen ne yapıyorsun? Senin kafana şu baltayı geçireyim demedim mi ben? Neyse. Sıradaki bir saat sonra. Kardeşim tek biz kaldık. Bu çocuklar ne yapabilirler? Bu çocuklar ne yapabilir? Bunlar araba sürmüş. Oha. Oha yani. Araba sürüp ne yapmışlar? E, araba sürmüşler. Araba sürüp adama çarpıp adam adamı öldürmüşler. Yaz. iki yüz bin yıllık hapishane. Kardeşim öldür. Oha, o hapishanelik ne? Bir baltanı indirsen abi. Neden? İndirdim al. Bir dakika bir dakika abi. Benim bir şey bulmam lazım. Aha buldum. Bak oyuncak silah. Sen oyuncak silahını da mı getirdin? Mahkemeye oyuncak silah getir ya. Kardeşim al sen şunun baltasını. Allah! Tamam baltasını alıyorum.
Cepleyeyim şu baltayı. Ceple bakayım. Tamam. Tamam kardeşim. Baltamız artık var. Tamam. Kardeşim sen de iyi sıktın ha. Tabii. Lan söyleyen kişi bendim. Lütfen beni vurmayın. Seni kim vur? Seni vurmayacağız. Et vurmayacağız. E o baltayı niye getiriyorsun bana? Şöyle bir şey yapacağız. Seni sünnet edeceğiz. Şöyle sünnet. Allah'ım. Bir şey olmadı. Bir şey olmadıysa olsun artık. Aa. Kardeşim nereye gittin? Ne yapayım kardeşim? Baltayı düşürdüm bu arada. Hmm, kardeşim! Düşürme o baltayı. Elimde değil ki. Kayboldu. Neyse. Öldürdüm. Tamam. Şimdi polisler polisler gelir lan. Doğru. Ben özel güvenlik kızım. İşiniz bitti. Oğlum özel güvenlik robot kız yapmışlar lan. Oğlum ne kadar komik lan. Ben özel güvenlik. Kardeşim bu bize hiçbir şey yapmıyor ya. Evet, bizim buna yetkimiz var. Özel güvenlik. Şimdiye kadar hiç ölmemişsine benziyor. Öleceksin. Aa, aa. Kardeşim bak şu kılıcı al. Kaybetme. Tamam kardeşim. Alıyorum. Uh, kardeşim. Karnıma girdi. Sünnet edildim. Anı hatırladım. Aa! Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne yapayım kardeşim? Bekle dur, ikimize de şey atayım ben. Kan kaybından ölürüz şimdi biz. Biz daha çocuğuz. Kaybından ölebiliriz. Ölebiliriz. Ah. Tamam. Gidiyoruz. Şuna falan değmedi değil mi? Tamam. Bu katanayı aldım. Erkeği var mı acaba bu özel güvenliklerin? Bilmiyorum. Vardır herhalde. Vardır. Aha varmış. Ben özel güvenlik. Erkek güvenliğim. Ka- kardeşim. Kardeşim ne yapacağız? Donduk. Kardeşim katanayı fırlat.
Bu kadar ısıracaktı. Aa, ayağına sapladım. Hareket ettiğim için şeyine de çarptım kardeşim. Hayır. Öleceğim. Lan sen benim kardeşime ne cüret edemezsin. Çekil oradan. Allah. Allah. Kardeşim teşekkürler. Ah, sanırım kardeşim kan kaybından öleceğim. Lan kardeşim nereye gitti? Kardeşim. Neredesin? Buradayım da kardeşim sen kay kan kaybından öleceksin. Evet. Kardeşim beni lütfen koru. Seni öldüreceğim. Kardeşime bir el at. Seni buradan yok ederim. Aa, aa. Hiçbir şey olmadı. Kardeşim öleceğim sanırım. Kardeşim inşallah patlar. Minik patlama son iksirimi kullanıyorum. Şunu alıyorum. Fır, şöyle fırlatıyorum. Bir dakika dur. Fırlatamadım. Fırlatıyorum. Allah, düzeldim. Kardeşim. Kardeşim iyi misin? İyiyim. Neyse. Gidelim bakayım. Neyse. Tamam gidelim. <laughs> Senin o kardeşin. Pislik kardeşin ölecek. Kardeşim dikkat et. Bir daha gelirsen kardeşine kafandan bıçak yaparım. Tamam. Alo, alo. Lütfen yardım edin. Kardeşim şu an esir altına aldı. Tamam. Lan hayır hayır hayır.
Lan kardeşin, bizim kardeşimizden birisini nasıl esir altına alırsın lan? İzle bakayım şimdi sen. Lan oğlum niye ters aldın elini? Şöyle çevir çevir. Tamam. Bak sakın ateş etmeyin ha, öldürürüm ha. Aa, kim? Allah bana geldi. Kardeşliklerim. Hayır. Allah'ım. Al ben buna. Kardeşlerim. Allah. Öleceğim. Ölmeyeceksin kardeşim. Sana çok güzel bir iksirim var. Bunun sayesinde ölmeyeceksin. Kardeşim dur dur. Bunun sayesinde herkese bir iyileştirme gelecek ya. Geri kanadı kardeşim. Şu bıçağı çek. Sonunda. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.